Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün döngüleri işleyeceğiz. Döngüler nedir? Döngüler ne işimize yarar? Bunların hepsini size anlatacağım. Döngüler dediğimiz arkadaşlar birkaç tane blok. Hemen bloklar bölümüne gidiyorum. Burada kontrol bölümündeki şu döngüler bloklarını görebilirsiniz. Bakın 4 tane. Şunları hemen ekrana alayım. Şimdi şu üçü for döngüsü, diğeri ise while döngüsü. Bu döngüler arkadaşlar bizim şöyle işimize yarıyor. Örneğin elinizde 1000 elemanlı bir liste var veya benzeri. Bu listeyi, sözlüğü vesaire bu döngülere takarak, bağlayarak sürekli içerisindekilerin dönmesini ve o elemanları her döndüğünde size vermesini sağlayabiliyorsunuz. Yani şöyle bir örnek yapalım sizlerle beraber. Bir tane değişken oluşturacağım. Bu değişkenim liste değişkenim olsun. İsmi liste olsun. Buna isterseniz bu şekilde liste bağlayabilirsiniz. Ama şimdi bununla uğraşmayacağım. Size hem yeni bir şey göstereyim. Bu make a list komutuyla liste oluşturabilirsiniz. Ama şöyle bir yol var. Bunu şöyle virgüllü bir şekilde yazarsanız örneğin armut, portakal, mandalina, muz, kivi, ananas, avokado muydu neydi? Avokado, ceviz, ıspanak, limon. Şöyle arkadaşlar listemi virgüllerle ayırarak yazdım ve bunu bağlamadan önce listeler içerisindeki list from csv row text, row olan arkadaşlar table değil. Bunu buraya ekliyorum. Sonra bunu da ucuna bağlıyorum. Artık listem aynı şunun gibi oldu. Ama elle yazmadım. Şimdi bu listeyi eğer ki şu döngümüze bağlarsak, bu liste içerisindeki her elemanı döndürecek. Yani önce armuttan başlayacak, sonra portakala gidecek, mandalinaya gidecek, muza gidecek, kiviye gidecek. Her döndüğünde buradaki item'a buradaki elemanlar gelecek. Yani armut, portakal, mandalina sırayla gelecek. Her döndüğünde de içerisindeki bloklar çalışacak. Şimdi bunu bir örnekle göstereyim. Ekran başladığında benim döngümü yapsın. Ya da butona tıkladığında yaptıralım. Daha iyi görürüz. Butona tıkladığında benim döngümü çalıştırsın. Döngüm olduğu zaman ise nasıl bir şey yaptırabiliriz? Buraya bir tane label ekleyelim. Ve label'ımın yazısını ayarla diyorum. Join bloğuyla önceki yazı Altına da gelen eleman bağlayacağım. Şimdi göreceksiniz nasıl bir görünüm olacak. Şu arasına da boşluk ekleyeceğim. Size de anlatacağım sonrasında. Şimdi projemi başlattım. Butonuma tıkladım. Benim elemanlarımı alt alta yazdı. Peki niye yazdı? Şimdi ben butonuma tıkladım. Burada for each bloğu devreye girdi. Buradaki listedeki elemanları tek tek döndürmeye başladı. Örneğin ilk önce armutu aldı. Item bölümüne armut geldi. Ve label'ımın yazısını ayarla dedim. Neye ayarla dedim? Önceki label'ımın yazısını alsın. Bakın burada zaten text for label 1 diyor. Önceki label'ımın yazısını alsın. Altına bir tane boşluk bıraksın. Ters slash n işareti kodularda boşluk bırakmaya yarıyor. Altına bir tane boşluk bıraksın. Altına ise buradan aldığı elemanı yazsın. Eğer ben buradaki label'ımın yazısını silersem butonuma tıkladığında o yazı da gidecek. Armut, portakal, mandalina, muz diye gidiyor. Aynısını şöyle de yapabiliriz. Şu blokla da yapabiliriz. Bu da aynı şeye yarıyor. Ama bu eleman değil. Bu elemanın indeks numarasını, yani bulunduğu sırayı veriyor arkadaşlar. Örneğin bu birinci sırada, bu ikinci sırada, bu üçüncü sırada. Onu veriyor bize. Bu 5 bölümü ise 1'den 5'e kadar say diyor. Yani bakın direkt şöyle yaparsak eğer ki, direkt bunu böyle bağlarsam, bu number'ı da buraya bağlarsam, çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5 diye gittiğini görebilirim. Daha listeyi bağlamadık. Burada 1'den 5'e kadar say dedik. 1'den 50'ye kadar deseydim tıklarım 50'ye kadar arkadaşlar sayardı. Ama ben bu 50 yerine bu listedeki eleman sayısınca say dersem, bakın buradaki listemi alıyorum. Length of list, yani listenin eleman sayısını getiriyorum, buraya bağlıyorum. Bu sefer ne olacak? Listemde kaç tane eleman varsa o kadar sayacak. Bakın 10 tane eleman varmış. Listemdeki elemanlar sayısınca ben buradaki mesela 1 döndü, 2 döndü, 3 döndü. Ben bu listemden birinci elemanı, ikinci elemanı, üçüncü elemanı alabilirim. Demin yaptığımız örnekteki gibi. Buradaki tek fark burada bize eleman indeksini veriyor olması. Kaçıncı sırada veriyor, kaçıncı sırada olduğunu biliyor olmamız. Buradaki number yerine listemden eleman seç diyorum. Şuradaki listemden elemanı seçiyorum. Buradaki numarayı 1, 2, 3, 4 diye dönüyordu ya, buraya bağlıyorum. Örneğin biriniz 1 döndü, armutu alacak, buraya yazdıracak. Bu listemden seçecek. 2 döndü, portakalı alacak, buraya yazdıracak. Aslında yine deminkinin aynısını yaptık. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Yine sonuç aynı. Diğer şey ise bunun liste hali değil de sözlük hali. Bakın buradaki dictionary bölümü. Şimdi bir tane dictionary oluşturalım. Şunu bir silelim.
For each'i siliyorum. Bu kalsın kenarda. Listemi de siliyorum. Yeni bir tane değişken oluşturacağım. Bunun ismi de sözlük olsun. Sözlüğüme şimdi elemanlar ekleyeceğim. Dictionary bölümünden Make a Dictionary bloğuyla elemanlarımı ekleyebilirim. Tabii bu şekilde eklememiz doğru mu? Hemen bakalım. Buraya birinci elemanımız, ikinci elemanımız. Şunları bir dolduralım. Hata geçti mi? Evet, geçti. Elemanlarımızı vereceğiz. Mesela burada meyveler diyeceğim. Meyveler. Buraya da sebzeler diyeceğim. Bu değer bölümüne liste bağlamak istiyorum. İsterseniz make a list komutu da bağlayabilirsiniz veya demin gösterdiğim yöntemi de yapabilirsiniz. Öyle yapalım. Listeler bölümünden list from csv row, bunları buraya ekliyorum. Uçlarına da ise virgüllü elemanlarımı yazacağım. Şimdi meyveleri girelim. Muz, elma, portakal, ayva, kiraz, vişne, üzüm olarak girdim. Sebzeler bölümüne ıspanak, roka, ne diyebilirim? Karnabahar. Aklıma da sebze gelmiyor. Neyse, bu kadar yeterli. Bu şekilde arkadaşlar sözlüğümüzü oluşturduk. Sözlüklerin listelerden farkı burada değeri olması. Yani burada aslında iki tane liste var. Meyveler listesinin içerisinde meyvelerimiz var. Sebzeler listesinin içerisinde sebzelerimiz var. Bunları kategorileştirmeye yarıyor. Ben şimdi butonuma tıklayınca bunu buraya eklersem, bu sözlük döngüsünü eklersem ve sözlüğümü buraya belirtirsem, şimdi neler yazacak görelim. Buradaki key bölümünü alacağım, buraya atacağım. Yani öncelikle bir key değerini yazdıralım. Meyveler ve sebzeler olarak yazdırdı buradaki key değerlerini. Eğer ben bunu value olarak yaparsam, buradaki value olarak yaparsam ne olur? Bakın, liste halinde bunu döndürdü. İlk önce meyveler, sonra sebzeleri bana liste olarak verdi. Çünkü burada liste halinde. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bunları kullanarak. Bu for each bloğun içerisine diğer şuradaki liste for each bloğumuzu ekleyebiliriz. Buradaki value bölümümüz görüyorsunuz bir liste halinde. Yani ben buraya bu value bölümünü bağlarsam ne olur? Listemi tekrardan döndürmüş olurum. Ve bunu item olarak ayarlıyorum. Şimdi bir görelim.
Bakın, muz, elma, portakal, ayva, kiraz, vişne, üzüm. Sonra sebzelere geçti. Ispanak, roka, karnabahar. Eğer bu bloğumun aynısını üste eklersem, bakın bunun mantığını bir göstereyim öncelikle. Bu for each bloğu bu sebze, meyveler ve sebzeleri döndürüyor. Önce meyveleri döndürüyor. Meyveleri döndürmek için içerisinde for each bloğu var. For each bloğuyla bu meyvelerin içerisindekileri yazdırıyor. Sonra bu bitince tekrardan geliyor, sebzeleri döndürüyor. Sebzelerin içindekileri de tekrardan yazdırıyor. Yani bunlar alt alta yazılmış oluyor. Eğer ben bunu alırsam, bir de üst kısma eklersem, yani önce meyveleri döndürecekse önce buraya bir meyveler yazsın. Yani buradaki key değerini yazsın. Bakın şimdi tıkladım. Önce meyveler yazdı. Bunları ekledi ve sebzeler yazdı. Altına sebzeleri ekledi. Bunu altına bir tane daha boşluk ekleyebiliriz. Daha belirgin olsun. Tıkladım. Meyveler burada. Sebzeler burada. Ve arkadaşlar, diğer döngümüz. Bunu pek kullanmazsınız. Tavsiye de etmem çünkü kodularda tam olarak sağlıklı çalışmıyor. Uygulamanızı kapanmasına neden olabiliyor. Çok hızlı çalışıyor çünkü. Şimdi bu while döngüsünün mantığı da şu, eğer ki kullanırsanız diye söylüyorum. Bunun ucuna arkadaşlar true ya da false bağlanıyor. Yani örnek veriyorum, bir tane değişkenim var. Durum değişkeni olsun bu. Durum. Bunun ucunda true var arkadaşlar. Ben bunu buraya bağladım. Ben bunu bağladığım zaman butonuma tıkladığımda bunun ucundaki değer true ise bunun içerisindeki bloklar sürekli olarak dönüyor. Çok hızlı dönüyor. Sürekli olarak dönüyor ve sonsuz bir döngüye giriyor. Eğer bunun ucundaki değeri false yaparsam bu döngü duruyor. Yani ben buradan buton 2'ye tıkladıysam ve durumumu false yaptıysam bunun içerisindekiler dönmeyi bırakıyor. Bunun mantığı da bu şekilde. Onu da kısaca söylemiş olayım. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.